Olacak. Amortisörün patlak dedi. Balatalar değişecek. Ondan sonra dedim ki ben emekliyim. Hepsine sünger çekti. Öpmedi. Dedi kalsın. Vallahi ben senin dedi şeyini düşünürüm. Yani kaza yapma, arıza yapma bilmem ne, Allah razı olsun.
Alo.
Evet arkadaşlar, BMW camiasında toplandık.
Başka?
Abinin X3'ü var. Abilerin de X5'i var, eski kasa.
Tamam.
Evet, Ali dayı da Erzurumlu.
Tamam.
Kime reklam ediyorsun beni?
Reklam vermiyorum Ali dayı, kurban olduğum.
He.
Ciğerim otomotivi nasıl söylüyorsun onu diyorum.
Tamam.
Diksleri değiştirelim dedim, değiştirmedin.
Instagram şeyi.
Hayır.
Çünkü niye, param yok dedim. Garibanın parasını almazsan olmaz. Almayacaksın. 1 lira vereyim dedim, kaldırmışsın, ver diyorsun.
Vay canına.
Neydi?
Kaldırmışsın değil, kaldırdım.
Ben de 1 lira dedim. Sen de Allah razı olsun.
Hayır, biri parayı bırak şimdi. Ne dedin? Ciğerim Osman kaldırdı. Kaldırdık dedin.
Ali dayı öyle deme ya. Deme, ayıp oluyor bak, değil mi?
Bak ben senin dayınım diyor. Yok, sen demedin mi kaldırdık?
Ali dayı 1 lira arabayı kaldırdım yukarı dedim. 1 lira almayın mı dedi.
İşçilik de işçilik var.
Evet, işçilik 1 lira balata değiştirmeye dedim.
Ha.
Sen de çok dedim dedi. Ben de ver ver. Ali dayı ayıp olur dedi.
Sana kurban olsun. Yok yok.
Sen de kurban olsun dedim, mutlu olsun dedim. Ali dayı bir buçuğa balata buldu. Ben 1250'ye balata buldum. Taktım. Ali dayı mutlu oldu. Ali dayı eline her zaman malzemeyi alıyordu, gezdiriyordu.
Reklamlar.
Ali dayı gel dedim, sen yaşlısın gezme. Fiyat araştırıyoruz 3-4 parçadan. Ali dayının gittiği yerlere soruyor. Sonra Ali dayı bakıyor pahalı buluyor. Ali dayı alma gel bak şuradan alalım, şuradan alayım diyor.
Evet doğrudur.
Ali dayı tamam Osman sana bırakıyorum. Şimdi her şeyini ben de Ali dayı her şeyini bana bırakıyor. Ne diyorsun Ali dayı?
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Evet.
Müşteriyi bir kere güvendireceksin kendine kardeşim.
Evet.
Ondan sonra gerisini güvendire güvendire getireceksin.
Güvendire güvendire, evet.
Evet.
Getir, bundan sonra getirdiğime karışma derim.
Müşteri her zaman gelecek.
Sen derim karışma abi. Bırak araban git. Vallahi.
Nerede canlı yayın yapıyor?
Onun için. Ali dayı, Ali dayı onun için.
Şeyde.
Ne yapıyoruz?
O gün bizim dayıoğlunun X5'i var. Körüğü patlamış. Araba düzde duruyor ya. Bak böyle duruyor.
Eğir körüğü mü?
Sol. Bilmiyorum körük varmış ben.
Eğir körüğü.
Evet, arka eğil körüğü, evet.
Abi ben bilmiyordum.
Bizimkiler de sökülür.
Ha.
Evet.
Körük patlamış.
Sürekli patlıyor.
Gittim. He, birisi isim, ben esnaf ismi vermem, kötüleme. 5.000 lira biri, iki taraf 10.000, dört de bize yaz. Aynen böyle. Sanki ben aptalım, enayi. Dedim iyi kardeş kalsın. Şimdi geldim. Benim oğlan Ato'da. Orada müdür mavini.
Hmm.
Ankara Tiyatro'dasında.
Ticaret odası.
Osman Usta gitmiş, mükellef ya, işlerini yaptırmış.
Dursun orada.
Abi demiş, işiniz düşerse araba maraba ben... Neyse oradan buradan dedim ki oğlum dedim böyle böyle istediler. Baba dedi, ciğerim Osman var. Nerede falancı yerde. Geldik. Osman Usta dedim ben Alper Bey'in babasıyım. Abi hoş geldin dayı. Gel bir seni bir yalayayım.
<laughs> Ali dayı.
Türk sinemasındaki Coşkun gibi beni bir yaladı öptü. Ya daha ilk tanışımız. La dedim ki şüphelendim, beni bir parlak buldu falan.
Yok Ali dayı sen bizim atamızsın ciğerim, olur mu? Biz köy çocuğuyuz, Anadolu çocuğuyuz.
Allah razı olsun. Evet. Biz
Ebem benim şap şap öperdi, salaları sümükleri bütün benim yanaklarımda kalırdı. Ondan dolayı sen de eski adam olduğun için öpüyorum.
Allah razı olsun. Tamam.
Ben doğal adamım, hakkını helal et.
Tamam, ben de doğalım. Ondan sonra gel, gel dayı dedi. Ben seni çok sevdim.
Bizim seyirci kitlemiz de bu kadar arkadaşlar.
Reklamlar verdim. Arabamı ettim. Dedi ki gel gidip alalım. Mercanlara götürdü. X5'in körük ne kadar? Dedi 1250 lira.
Oo.
Bak 1250 lira dedi. 5000 lira diyen adam. Osman Usta dedi ki iki tarafı niye değişelim? Bir taraf patlak. Onu da değişti. İşçilik ne vermişti ona?
Bilmiyorum ki, çok güzel.
Neyse onu da verdi ya. Allah razı olsun. E şimdi adam güven bıraktı. Ben daha niye gelmeyeyim? Ha baktım ki 2, 3, 4, 5 o esnaf başladı kitletmeye. Onu da insan anlar zaten.
Ali dayı bugün kendi arabasını getirdi bak. Niye getirdi?
Ha kendi arabam abi işte.
Şimdi kendi arabasında da bidonu farklı yerden daha fiyat almış farklı. Önce müşterinin kalbini rahatlatacaksın. Kendisi 5 lira fiyat almış. Ben de dur dur
Biz bugüne kadar hiç rahatlayamadık.
Ha vallahi ha.
dedim Ali dayı sen dur dedim, sen benim atamsın. Dur Ali dayı ben bir bakayım dedim. Su bidonunu 2000 liraya su bidonunu aldım.
Abi dua alırsın helal.
Taktım.
Helal hoş olsun derim.
Şimdi baktım gidiyor. Baktım gidiyor. Balatalara baktım. Balata dibe inmiş. Ali dayı bu arabanın balatanı değiştirelim dedi.
Evet.
Hemen çek değiştir dedi. Değiştirdik, Allah razı olsun. Dikter bir dakika böyle dikter değiştirelim. Paramız yok, emekliyim ben dedi.
Aynen abi.
Ne yapalım Ali dayı? Ama süre de patlamış. Ali dayı yavaş yavaş etinden sütünden faydalanacağız. Hemen birden etini sütünü yersen ne olur?
Şimdi dayımın. Aynen.
Adam dayanamaz.
Dayım.
Ama ne yapacaksın?
Şimdi dayımın oğlunun
Yavaş yavaş etinden.
X5'i getirdiğim dayımın oğlu tekstilci. Para çok.
Para çok.
Ona dedim Osman Usta borcumuz ne kadar şu kadar al dedim. Ama bana gelende işte daha derler ya her şey kısıtlıdır.
Dayı.
Şimdi dayımın oğlunu bir daha getirdim mi derim ki ya kardeşim.
Olay şudur bak. Müşteri müşteri getirir.
Ya, ha ben onu diyorum.
Şimdi Ali dayı Erzurumlu. Şimdi Ali dayı biz kazandık mı kazandık. Ali dayı geçen bir yere gitmiş kafeye.
Acayip.
Ciğerim Osman demiş, ben tanıyorum demiş, hemen beni arıyor. Ne yapıyor? Ali dayı yürüyen reklam. Ne yapacaksın bütün insanları?
Ya, ne dedi bak beyefendi ne dedi?
Yürüyen reklamı değerlendireceksin.
Müşteri müşteriyi gönderir. Ben dedim kardeş bir usta buldum helal olsun dedim. Arabanda bırak çık. Ben bir ustam vardı. Dedim ki isim vermeyeceğim dedim. Biraz anlattım anlattım. Dedi ki falancı mı?
Hemen anladım ya.
Hemen anladı bu. Dedi ki ben tanıyorum dedi. Adama bırakıyorum arabayı. Abi kalsın araba Ali dayı. İşte bir iki gün kalacak. Meğerse arabada bir şey yok. Bir de geldim ertesi gün arabayı almaya ki ya. Yani bu arabanın ya. Kaputun üstü çizik. Demek ki mahallesi nereyse çocuklar çıkmış üstünde oynamış. E kardeşim benim arabamı götürüyor. Aha vurdun. Vurdun. Ben öyle bir dava açarım ki ben vurduğun yer yok yaptırayım da vereyim. Yok abi ben onu yemem.
Neyse yani. Usta var, usta var.
Aynen öyle.
Saat akşam 7. İşimiz bitti. Ali dayının mutluluğunu izliyoruz arkadaşlar. Evet. Abimiz de.
Al oku senin için yazılanları.
Abi. Neymiş abi, bir okur musun sana da?
Oku.
Ne ben okuyamıyorum. Bir de CGRM'de usta biraz farklı.
Ha ben senin şeyini kimden almışım bak.
Bir de CGRM'de ki usta biraz farklı. Arızanı söyleme der. Aracı alır senle gezer. Şunları şunları yapacağız der. Ve sana kanıtlar. Arızaları kendi buluyor. Yeni arızayı sen bir şey...
Yani arızayı sen bir şey anlatma. Anahtarı ver, yanına otur, aracındaki temir arızayı bul. 20 kilometre şehir açıyor, yol gider gelir sana söyler diyor. Bak ben buna istinaden buraya arabayı gönderdim işte, gördün mü?
Kimmiş o? Nerede yazmış abi?
Baykal. İsmi Baykal arkadaşım.
Bay. Hay maşallah, Allah razı olsun.
Gördün mü? Bak dediydim sana.
Ali dayı gördün mü Ali dayı?
Evet.
Gördün mü Ali dayı?
Abi ne göreyim seni bırak da ben methedeyim, o methetsin.
Ali dayı ağaç falan meyve hep taşlanıyor.
Dayı sen şimdi şöyle şeyleri duyup da gelmen mi buraya? Gelirsin.